Merhabalar tekrar. Ee, bu kısa videoda biraz ağız kokusundan bahsetmek istedim. Ee, kulak burun boğaz pratiğinde biz çok sık karşılaşıyoruz. Ee, kişinin günlük hayatını oldukça e, etkileyen bir konu. Ee, malum ağız kokusu deyince tabii yine birçok nedenden bahsedeceğiz ama e, bir sıralama yapmak gerekirse en sık nedenlerden bir tanesi aslında dehidratasyon, yani sıvısız kalmak. E, tükrük gün içerisinde ağız içerisinde bir yıkama görevi görür ve orada yerleşmiş olan bakterileri temizler. Dolayısıyla eğer biz sıvısız kalırsak tükrük salgısı da azalacaktır ve ağzımız tabiri caizse yeteri kadar yıkanmayacaktır. Bu ağız kokusunu artıran en önemli faktörlerden bir tanesi. Bazen sabah kalktığımızda e, kötü bir koku hissederiz nefesimizde. Bunun asıl nedeni gece boyunca tükrük salgısının biz uyurken azalmış olması. Dolayısıyla sabah kalktığımızda bu kötü kokuyla uyanırız. Gün içerisinde yeterli sıvıyı aldıktan sonra bu kötü kokunun gittiğini fark ederiz. O halde birinci olarak aklımızda kalması gereken, kulağımıza küpe olması gereken nokta sıvısız kalmayacağız, bol su içeceğiz. Diğer önemli sebep tabii ki ağız içerisinde diş ve diş eti sağlığı, diş çürükleri, diş eti, diş eti iltihaplanması. Bunlar da oldukça fazla görülen nedenlerden bir tanesi. Üçüncü bir sebep dil köküne yerleşen ve özellikle sülfür üreten bakteriler. Bazı antibiyotiklerle bunların önüne geçmemiz mümkün. Dördüncü sebep tabii yukarıdan e, düşünürsek sinüs hastalıkları, kronik sinüzit e, veya kronik bir geniz eti e, iltihabının bulunması sürekli olarak iltihaba yol açacağı için ağız kokusunu artıracaktır. Beşinci sebep ise bu sefer alttan yukarıya doğru düşünürsek e, mide problemleri. Ee, özellikle mide kapakçığının mide içerisindeki ve bağırsak içerisindeki, yani sindirim sistemindeki e, sindirim sonucu meydana gelen e, bir takım e, koku üreten e, mekanizmaları engelleyememesi ve bunun yukarı doğru çıkarak e, bizde ağız kokusuna, kokusuna sebep olması. E, dolayısıyla bu beş sebebi aklımızda bulundurursak eğer, e, bunların herhangi biri e, bizlerde ağız kokusu yapacaktır e, ve tabii ki sosyal ilişkilerimizi etkileyecektir. Ağız kokusundan muzdarip olduğunuzu düşünüyorsanız bir kulak burun boğaz hekimine başvurmanızı tavsiye ediyoruz. Görüşmek üzere.